Bugün e, burada görüyorsunuz e, kocaman bir ordu var e, benimle birlikte olan. kırk yılda aslında benimle birlikte var olan arkadaşlarım, kardeşlerim. E, kimisi çok can dost, biz koca bir aile olduk. Tek başına sağlık muhabirliği e, yaparken bağımsızsın. Ama sonra göreceksiniz ileride e, bir tanıtımı gibi oluyor. Yani kendi başıma, kendi medyamı kurmaya karar verdim. Çünkü medya sağlık muhabirlerini dışlıyor. Artık seksenlerin o, o hani bizlerin e, her gazete tarafından istihdam edilen e, sağlık muhabirleri yok bazıları aramızda. Bazı arkadaşlarımız şu an işsiz. Bazı arkadaşlarımız şu an e, P R sektöründe çalışıyor. Bazı arkadaşlarımız başka sektörde çalışıyor. Bu kırkıncı yılında benim böyle bir belgesel yapma istememin nedeni de buydu. Biz gelecek nesillere, sağlık muhabiri olmak isteyenlere, e, belki biraz olsun medya yöneticilerine bir mesaj e, verebilir miyiz diye. Evet, kırk yılda çok doktor dostum oldu sizler gibi. Ve bugün hepiniz buradasınız. Doktor, diş hekimi dostlarım, medyadan dostlarım, ailem, e, özel arkadaşlarım, hepiniz geldiğiniz için e, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, burada yaklaşık herhalde geçmişten kaynaklanan on arkadaşım var. O on arkadaşımın e, kimi Bandırma'dan geldi, kimi işlerini bıraktı. İşte aile olmak bu. Ve onlar şu an e, gayet gönüllü olarak burada bu organizasyon için çalıştılar ve Şerif. E, Şerif bu belgesele imza attı. Şerif'cim çok üzgünüm, çok emek verdin. E, ben ama o boşluğu doldurmaya çalışıyorum. Her şey güzel olacak inşallah. E, ve e, kimisi kardeşim oldu, kimisi çocuğum oldu. Ben hiç çocuk doğurmadım. Eşimle birlikte ortak aldığımız bir karardı. Ama benim bugün bu meslek sayesinde o kadar güzel evlatlarım oldu ki şu an ben onlara çok teşekkür ediyorum. Sizlerin huzurunuzda kardeşlerime, evlatlarıma iyi ki varlar. Şimdi e, Sağlık Adası Medya Kurup kızdığım medya patronları da var, isimlerini de göreceksiniz. Ee, ama sonra başka bir şey de göreceksiniz. Ee, kendi medyamı kurmaya, yani dedim ki ben madem bu kadar e, bunca yıllık gazeteciyim, sağlıkta kendi medyamı kurayım. Bir patronun iki dudağı arasında olmasın benim geleceğim. Ben yine toplum sağlığı için haber üretmeye devam edeyim. İşte o aşamada e, zaman zaman işten çıkartıldığım oldu. Zaman zaman benim de maaşımı medyada alamadığım günler oldu. Hiç umutsuzluğa düşmedim ve göreceksiniz ilk işten çıkartıldığımda çok üzüldüm. İşten çıkartılan her insan gibi. Ekonomik nedeni var, sosyal problemleri var. Ee, ama bir de aşkınız olan bir mesleği yapamama durumunuz var. İşte böyle bir durumda projeler oluşturdum. Bir yayın evi kurayım, sağlık kitapları oluşturayım dedim. Benim için çok önemliydi. Siz oluşturuyorsunuz da size acaba e, oluşturduğunuz projeye kimler sıcak bakacak, kimler size inanacak? Bir müzikalden bir şarkıyı önce okumak istiyorum. Hepinizin bildiği Liverpool'un da e, aslında taraftar şarkısının sözlerine. Bir fırtınaya karşı yürürken başını yukarıda tut ve karanlıktan korkma. Fırtınanın sonunda altından bir gökyüzü ve eğlencenin tatlı gümüş şarkısı var. Rüzgarda yürümeye devam et. Yağmurda yürümeye devam et. Hayallerin havaya atılmış, uçurulmuş olsa bile. Yürümeye devam et, yürümeye devam et ve asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Ekibimle yalnız yürümedim ama ama e, bugün e, çok özel teşekkür etmek istediğim aranızda bazı kişiler var. Siz e, hepiniz benim konuğum oldunuz, çoğunuz. Bir kere bizlere, sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Röportaj yaptığım, programıma konuk olan, ara ara sohbet ettiğim, Sağlıkta Gündem grubunu oluşturduğumuz herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ama birkaç özel teşekkürüm var. Ee, ilk e, kitap projemi götürdüğüm kişiler, B M S'in iki değerli yöneticisi var. Benim en kendimi yalnız ve en karanlıkta hissettiğim, e, küllerimden yeniden dönmeye çalıştığım bir dönemde B M S'in e, sevgili yöneticileri Şirin Şeyhoğlu ve Özlem Bingöl, iki değerli e, dostum. Neredeler onlar? Evet. E, sizlere e, herkesin huzurunda hep kalbimden geçiyorsunuz.
Birlikte hepatit kitabı yaptık. İlk projeyi onayladılar ve ben e, o kendime ekip arkadaşlarımla çizdiğim yeni yolda e, çok güzel e, inandılar ve topluma yönelik sağlık kitapları çıkarttık. Diyabeti çıkarttık, hepatiti çıkarttık, romatoid artriti çıkarttık. Vizyonunuz için, desteğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü asla yalnız yürümedim sizlerle. Ve, ve sevgili Özden, e, bugün aslında Hollanda'da görev yapıyor artık başka bir firmada. E, özellikle de geç dönüyor. Çok teşekkür ediyorum. Bir başka teşekkürüm de yine o hani yaralı dönemleriniz olur ya, işten çıkartılmışsınız. Anestezi kitabı yaptık Anesteziyoloji Derneği ile. Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği'nin o zamanki genel sekreteri sevgili Fikret Kutlu. Ee, size de çok çok teşekkür ederim. O e, bir gazetecinin yeniden var olma, medyanın dışladığı bir gazetecinin ekibiyle birlikte yeniden ayağa kalkma mücadelesinde dernek olarak, Anestezi Derneği olarak e, inandığınız ve röportajlardan oluşan bir kitap yaptık hep birlikte. Çok sağ olun.
Dernek için de çok kıymetli bir kitap oldu o. Size teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ee, ve e, sizlerle birlikte, hepinizle birlikte yalnız yürümedim. Ve sevgili Mary Istroti. Ee, ben ilk bu projeyi açtığımda İstinye Üniversitesi'nde yapalım dedi. Ben nerede yapabiliriz? Acaba neresi olabilir diye düşündüğümde e, senin de e, güzel vizyonun e, ve güzel kalbin, öngörün için sana da çok teşekkür ediyorum. Bir özel bir teşekkür etmek istiyorum. Meleklere inanır mısınız? Ben çok inanırım. Ve e, hayatımızda e, aslında Özden de benim meleğim olmuştur. Yeryüzündeki meleğim bir şeye vesile olmuştur. Habertürk'te e, ilk program yapmama, yirmi iki yıllık televizyon yaşantımın anahtarını açan bir arkadaşım var. Özel hayattan dostum. O sadece altı program yaptı. Bir çay arasında sohbet edilirken ben de o sıra işsizdim. Tazminatım bitmek üzereydi. İki ay vardı ve program yapmak istiyordum. O duyuyor. Sağlık programcısı arıyorlar Habertürk için. Ve e, beni e, aradı ve e, onun sayesinde ben e, programcılığa başladım. Hayatta en zor günlerdeki en büyük dostum sevgili Işık Görgüç. Sana da bir teşekkür söylüyorum.
Ve e, bu teşekkürler çok güzel bir şey. Çünkü o kadar e, şey bir toplum olduk ki, öfkeli, birbirimize karşı güzel sözler söylemeyen, tepkili, e, birbirimize güzel sözler söylemeye, güzel sözler duymaya ihtiyacımız var. Ben o yüzden, ben o yüzden şu an burada olan hepinize teşekkür ediyorum ve sevgili Okan Sarıkaya'ya da teşekkür ediyorum. E, gazetesinde ilk kez, e, ikinci kez bir sağlık muhabirinin künyesine yer veren bir vizyonda gazeteci olduğu için. Ben e, size iyi seyirler diyorum. Konuşmamı böyle doğaçlama yaptım. Kusura bakmayın.
Bundan yirmi beş yıl önce Esra Hanım'ın yanında sağlık muhabirliğine başlamıştım. Kendisi bana çok güvenmişti, inanmıştı. Onunla yol almaktan büyük keyif aldım ve yirmi beş yıl boyunca hiçbir zaman kopmadık. Hep bir aradaydık. Hep benim arkamda hep bir koca çınar gibi durdu. O yüzden ben kendisine çok teşekkür ediyorum ve onu sahneye davet etmek istiyorum. Bizi yetiştirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tüm arkadaşlarım
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eh, çok teşekkür ediyorum. İşte görüyorsunuz, aile olmak böyle bir şey. Pırıl pırıl kardeşlerim, pırıl pırıl evlatlarım. Asla yalnız yürümedim, yürümüyorum ve yürümeyeceğim. Ee, ve siz hekim dostlarım, siz sağlık yöneticisi dostlarımla birlikte toplum sağlığı için e, haber üretmeye devam edeceğiz. Şimdi e, çoğu zaten kendi kariyerlerinde başka kanallarda çalışanlar var, kitap çıkaranlar var. E, ne kadar güzel böyle bir şey. E, en azından birbirimizin başarısına seviniyor olacağız. Dilerim e, sağlıkla ilgili e, haber yapan insanların sayısı artar demeyeceğim. Sayısının artmasına bağlı değil. Medya yöneticileri, biz bu haberi özellikle çoğu meslektaşımı işsiz bırakan, çoğu e, arkadaşımı sağlık haberini manşete taşıyan diyetisyene, kusura bakmayın doktora köşesini açan, sayfa yaptıran ama sağlık habercisini medyada işten çıkartan, sağlığı hem e, bir kar, reyting, tiraj unsuru gören, biraz da medyaya eleştiri amacıyla yaptık. Eğer biraz olsun amacımıza eriştiysek e, ne mutlu bize. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben bir ekleme yapmak istiyorum. Bu harika belgesel için çok teşekkür ediyoruz. Çok duygulandık. Ben sadece sağlık muhabirliğine değil, bizlere çok büyük bir ilham verdiğini de söylemek istiyorum buradan. Sağ olasınız.